Saadetli hünkârın nazar kıldığı illeri var Hacı Bektaşı Veli'nin. Horasan'dan sökün edip geldiği yolları var Hacı Bektaşı Veli'nin. Kulları var atlas giyer al giyer, düldül atlar var altın çul giyer. Dervişler hırka giyer şal giyer, şalları var Hacı Bektaşı Veli'nin. Binbir ayet yazılıdır postunda, yedi kral yedi şah vardır destinde. Altın hilye örtüleri üstünde, lalilleri var Hacı Bektaşı Veli'nin. Dahi böyle sultan nerede olur? On sekiz bin alem hem mevcut bilir. Kırk konaklık yerden kurbanı gelir, ürünleri var Hacı Bektaşı Veli'nin. Velim eyder cünbüş verir cüş verir. Yine ay gün resminde taş verir. On iki imam yollarına baş verir. Talebeleri var Hacı Bektaşı Veli'nin. Hak'tan emrolundu geldim cihana. Gözüm açtım nail oldum ol burca. Arif oldum hak kelamın söyledim. Elif katlim dal yazmışam ol burca. Konaktan bezirgan çıka göçünce. Ne gündüzüm gündüz ne gecem gece. Bir burç vardır cümle borçlardan yüce. Muhammed miraca çıkar ol burca. Alnımıza yazılıptır yazılar. Mürid olan mürşidini arzular. Yeryüzünde yer kalmadı gaziler. Arş yüzünden bir yol gider ol burca. Gökten uçan Cebrail'dir, huridir. Bir gül vardır Muhammed'in nurudur. Bir kapısı Şah Merdan Ali'dir. Elvan elvan nurlar çıkar ol burca. Hacı Bektaşı Veli arayıp bulmuşam. Erenler deminde bir pay almışam. Bir hakikat deryasına dalmışam. Her gönülden bir yol gider burca.